Herkese selamlar. Benden birisi kitaplık turu istemiş. Normalde atmayacaktım ama bugün söz verdiğim için atacağım. O yüzden videomuza hemen geçelim. Saçma bir giriş oldu. Bunun farkındayım. Ama böyle bir giriş yapmak istedim. İstedim, yaptım. Şimdi kısa sürecek. 6-7 dakika. Şüpheli. 12 dakika falan sürüyor herhalde. O zaman ben daha fazla lafı uzatmadan videoma geçeyim. Bu arada 3 tane video yükleyeceğim bugün. Şaka şaka 2. Bir bronzun bir maratonunu yüklüyorum. İkincisini de 2 hafta sonra yükleyeceğim. Çünkü <sighs> yükleyemem. Bugün bronzun birinci maratonunu yüklüyorum. Ha, 3 tane maraton şey yükleyeceğim dedim ya. Bir bronzun birinci maratonunu yüklüyorum. Şu anda yükleniyor. Bir de ne vardı la? Renklerine göre kitap önerileri bir gün önceden yüklemiştim. Yani arda arda video yükleyeceğim. Bugün içerisinde 2 tane video yüklemem lazım. Hem bronzun birinci maratonunu istiyorsunuz hem de kitaplık turu istediğiniz için çekmek zorundayım. O zaman daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi şöyle bir kitaplığım var. Bir dakika ineyim. Şöyle bir kitaplığım var. Biri ciltlilere göre ayırdım. Ciltsiz. Ciltli ciltsiz diye gidiyor. Tabi burası biraz çoğunlukla ciltli olduğu için ben buraya full ciltli, buraya da full ciltli, buraya ciltsiz, buraya ciltli, buraya yarı ciltli, yarı ciltsiz yapmışım. Benim bir de sakatlık. Neyse, çok da sorun değil. Şimdi böyle mi yapayım sizce? Böyle mi? Tam böyle daha net gözüküyor ama böyle de daha iyi. Neyse, böyle dursun biraz. Şimdi burada Lordlar Varisler, yani Hepimiz Gökyüzü Okumayı İstedik serisi var. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Martı yayınlarından çıktıktan sonra Dex yayınlarına geçmesi beni epey üzdü. Çok saçma durdu. Bir de roman rakamlarından normal sayılara geçmiş. Bayağı kalın, kafam kadar varlar. Bunları henüz okumadım. Hem başlamaya üşeniyorum, korkuyorum. Hem de arkadaşım bunu bitirdi. <laughs> Bitirdi kız. Ben daha başlayacağım. Demir Alev ve 4. Kanat var. Bunu aldım. İnşallah bir gün okuyacağız. Elimi acıttım lan. Metro'nun Lokumları 3'ü, ilk 3 kitabını okudum. 4.'sü çıkacak yakında. Çok güzel bir kitap. Fantastik ve hani ilk okuduğum, benim fantastik okuduğum başka var mı? Sanırım şöyle yapayım ya. Göremiyor, şey yapamıyorum. Fantastik sanırım bu. Kolum ağrıdı. <laughs> Telefondan çekemiyorum bir de. Şimdi bir dakika. Şu altta da bilgisayar şöyle göstermeyeyim. Bir dakika, ayaklarım çıkıyor. Takdir belgesi falan var. Şimdi TC falan gözükür. Bilgisayarla takdir belgesi olunca mal gibi tabii basamıyorum bilgisayarın üstünde. Çekmek zorundayım bir dakika.
<laughs> Bitiremedim. Neyse, burada Yaralı Sar var. Aşığım ben bu seriye abi. Bir daha başlamak istiyorum. Çok güzel. Çok güzel, abartmıyorum. Aşırı aşırı güzel bir kitap yani. Ve hani okumaktan asla bıkmayacağım bir seri yani Yaralı Sar. Öyle bir uğradım 1-2 var. Ama ben başlamadım. Ve bundan spoiler yedim daha okumadan. Bu fantastik arkadaşlar. Yaralı Sar böyle gizem gerilim gibi bir kitap. Tam bilmiyorum ben de türünü. Medusa'nın Akımları fantastik. Demir Alev ve 4. Kanat da fantastik. Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisi de fantastik. Öyle bir uğradım da fantastik. Düşman Okulları bilmiyorum ne türü. Operatöre bağlanıyorsunuz. Bakın bok gibi oldu. Zaten bunu şey yapmış. Neydi ya adını? Ha, Kübra Berk bu ikisini Epos'tan çıkarmıştan sonra Artemis'e gitmiş. Oradan şey yapmış. Oraya da bastırmış bunları ve o yüzden bok gibi duruyor. Ama ben tabii ki de bunların ilk ikisini çok önceden aldığım için yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir kapakları bir değişik bak. Bunu böyle kartonumsu ama bununki yağlı. Anlatabiliyor muyum? Siz de varsa anlamışsınızdır beni. Bir Papatya şarkısı da bunun devamı var diye biliyorum. Ama çok güzel. Evet var. Bakın bir yazıyor. Gökçen 1 2 3 var. 4. kitap yakında çıkacak ama inşallah hemen çıkmaz, yoksa almak zorunda kalırım. Çok askeri kurgu. Bülbül Kapanı da askeri kurgu. Sadece bu ilk üçünü okudum. Bülbül Kapanı'nı henüz okumadım. Bunları da okumadım. Birisi önermişti kesinlikle al diye söz vermiştim. Almak zorunda kaldım ama aldım. Okuyacağım inşallah. Beyaz Zeka'yı okudum. İkincisi 26 Ocak'ta çıkacak. Ama inşallah param yok benim. Kalmadı param. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse 26 Ocak'a kadar bir kitap almayayım da Beyaz Zeka bir de pahalı olacakmış. Çok kalın olacakmış. Sokak Nöbetçileri kadar olurmuş arkadaşlar. Daha kalın bile olabilirmiş. Boku yedik yani. Onu söyleyeyim. <laughs> İnşallah kötü sonla bitmez. Burada benim ayağımın yarısı dışarıda kalıyor ve düşecek gibi. Şimdi burada Zeynep Sahra'nın Kırmızı Kurabiye, Elmalı Turta ve Arçelik kitapları var. 606 sayfa, unutamıyorum bir türlü. Ve çok sıkıcı. Ben bunu bir yılda bitirdim yani o derece. Bir ara verdim falan onu okumaya arada. Ama hemen bitirmek istedim çünkü ben serileri falan yarım bırakmaktan nefret ederim. Bitirdim ama yarısı zaten geçmişten bahsediyor. Kitabın aşırı sinir bozucuydu. Aldığıma pişman olmuştum yani. Ya şimdi okuyanlar sevebilir. Ona bir laf atmayacağım ama ben sevmedim. Ya, oğlum elim gözüküyor ya. Şimdi burada Güneş Söndürmem Gerek var Emre Gül'ün. Ve bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Ben çok beğenmiştim ve filmi de çıkmıştı. Bunu kaçak sitelerden <laughs> izleyebilirsiniz. Ama öyle yani. Sadece orada var. Sinemalardan kalkmıştı. Ben gidememiştim. Evet, bunun sinemasına gidemedim la ben. O da doğru. Karnaval Bilinmeyen Numara diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Kitabın ismi bu aslında. Biri mi sesleniyor bana?
Yukarıdan mı geliyor? Narbal Kar. Sıraya göre demişim. Kar Narbal diyorum ben hep buna. Ve bu kitap erkek karakter ağzından anlatılıyor arkadaşlar. Genellikle. Erkek karakterimiz... Konuşamadım. Erkek karakterimizin ismi Çınar'dı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kızın da Balın'dı. Erkek karakter ağzından anlatılan bir kitap ve sıkıcı. Ben erkek karakter ağzından <laughs> dinleyemiyorum. Olmuyor, olmuyor. Şu kitapta bir dakika hatırlayacağım şimdi. Umut diye bir kız karakterimiz vardı. Bir de Saruhan mıydı? Neydi la bu erkeğin ismi? Bir dakika hatırlayacağım. Kerem miydi? Kerem'di lan herhalde. Öyle bir ana karakterimiz var erkek. Ve bunların maceralarını falan anlatıyor. Şu an kitap özeti geçtiğimin farkında mıyım? <laughs> Maceralar falan anlatıyor. Maceralarını şüpheli. Okula giden liseli bir Umut adında bir kızımız var. Oradaki maceralarını anlatıyor ama güzel bir kitap. Bu da bir tane Sahra adında kendi adını koymuş. Sahra ve Emir diye bir tane ana karakterlerimiz var. Emir çok çapkın birisi, onu söyleyeyim. Sahra da çok böyle minnoş bir kız. Ama bilemedim. Yani bilmiyorum, okuyan sever belki. Şunları da söyleyeyim. Daren ve Nova var. <laughs> Okumadım biliyorum. Bunu da bilmiyorum. Burada Savcı ve Elzem var. Elzem adında bir karakterimiz var. Elzem Akay ve Savcı Gevheri. Elzem Akay bir arkadaşları ve arkadaşları demeyeyim de hizmetçisi. Neydi lan onun ismi? Bir dakika. Kardeşi Itır Akay. Görümcesi mi oluyor? Abisinin kızı. Abisinin kızı yalnız. Abisinin eşi. Doğa Akay, anladınız siz beni. Ve Mara değil bir dakika. Mara. Mara unuttum soyadını. Mara diye bir hizmetçimiz de var. Ve bunlar bir gün Meditasyon Okumları dediği de annesi. Elzem'in annesi. Ve fantastik bir kitap olduğu için tam anlatamayacağım. Yaralı Sardı Sedef Yankı Sarmış adında bir ana karakterimiz var ve gerçekten kendisi çok güçlü bir karakter. Azaltı Sipahi adında da Alas Altı Sipahi <laughs> adında bir ana karakterimiz, ana erkek karakterimiz var ve bu da ajan. Öyle bir uğradım bilmiyorum. Ama bir tane amcaya aşık oluyor diye biliyorum kız. Ukde'ydi herhalde kızın ismi. Operatöre bağlıyorsunuz da Serçe vardı. Erkeğin ismi neydi ya? Çok çapkın bir isim, unuttum. Gökçen'de Murathan Karakurt ve Gökçen Alptekin var. Gökçen ve Murathan küçüklükten beri aynı lojmanda yaşamış ve büyümüşlerdir. Bunlar da hani babası ve spoilerden anlatacağım. Bunların babaları arkadaşmış ve tam oraları atlıyorum. Anlatamayacağım. Doktor neydi lan? Gökçen Doktor, Murathan Karakurt, asker, elim titriyor fark ettiniz mi? Bülbül Kapanı'nda Timur Çönge ve Ahuzlar Soykamera anlatıyor. Timur Çönge ve Murathan Karakurt çok yakın asker arkadaşları, onu söyleyeyim. Beyaz Ege'de Tugay Demir Çeviker adında bir mahkumumuz var. Ve Eftali Atalar adında bir avukatımız var. Eftali Atalar, Tugay Demir Çeviker'in sevgili avukatı. <laughs> Sonra burada Kutup Yıldızı serimiz var. Böyle 5 kitap. Ve bu kitap gereken ilgiyi görmedi. Hani az da olsa bence okunması gereken bir romantik bir kitap. Tam yazın okumalık bu arada şu mesela. Çok güzel. Ben bunu din dersinde okuyordum. <laughs> Bence bir şey olmaz. Şimdi Kutup Yıldızı Nisa mıydı? Nisa ve Demir adında bir ana karakterimiz var. Demir'in Gürsoy olduğunu hatırlıyorum soyadının. Kızınkini hatırlamıyorum. Demir Gürsoy ve Nisa adında bir ana karakterlerimiz var ve bunların aşk hikayesini anlatıyor. Çok spoiler vermeyeceğim. Mustafa adında da bir arkadaşı var Nisa'nın. Onu da söyleyeyim. Otanızı Okulu, Dre Burca Marshall, Yeşil Başar Green, Yeşil Green Başar adında bir ana karakterlerimiz var ve hani Dre Burca Marshall suikastçı ve kimseye yüzünü göstermeyen bir adam. Yakışıklı. <laughs> Belirtme. Yeşil de kalp hastası bir kız. Bunların hikayesini anlatıyor ama Yeşil çok mıy mıy geldiği için biraz sıkıldım. Ama yine de seviyorum tabii ki de. Sınır ve Sınırsız. Artı 18. Belirtme. <laughs> Sınır ve Sınırsız Beyza Koç'un yazdığı bir kitap ve çok böyle nasıl desem güzel ama sınır güzel, sınırsız güzel değil. Sınır Bora ve Bora Karahanlı ve neydi lan onun ismi? Bir dakika hatırlayacağım. Bir dakika hatırlayacağım. Nehir. Nehir miydi? Evet, Nehir'in hikayesini anlatırken sınırsız Cihan ve Deniz'in hikayesini anlatıyor. No 26 ve Daire 7. Efe Duran ve Mine, soyadını unuttum Mine'nin. <laughs> Hep erkekler soyadını biliyorum, kızlarınkini unuttum. Mine adında bir, yani Efe Duran müzikçi, Mine de normal bir kız işte. Aynı apartmanda yaşıyorlar. No 26'da Mine yaşıyor, Daire 7'de Efe yaşıyor diye biliyorum. Mine Uysal bu arada, hatırladım şimdi. 3391 ve 0 kilometrede İzmir, şüphe. <laughs> İzmir değil. İzmir ve yoruldum ya konuşmaktan. İzmir ve şeyin daha aşağısı var. Ben bir de 10 dakika konuştum. İzmir ve Ege'nin hikayesini anlatıyor. Uzaktan mesafe ilişkisi. Enkaz altındakiler bildiğiniz gibi Uras, Kumru, Nisan, Bulut. Bir tane daha vardı, hatırlamıyorum. Mert miydi? Mert herhalde la. Bulut mu? Eren. Eren. Bunların hikayesini anlatıyor. İkinci kitap okumanıza bence gerek yok. Birinci kitap yeterli gibi ama siz bilirsiniz. Karantina benim çok eskiden okuduğum bir seriydi ve ben bunu kuzenimden almıştım. Bana verdi. Hediye etti. Sen de dursun diye. Atacaktı yoksa. Birilerine verecekti <laughs> yani, ben alayım dedim. Şimdi bu Karantina Zeynep ve Onur'un hikayesini anlatıyor. Onur Zorlu ve Zeynep Akay diye bilmiyorum. Zeynep Akay mıydı? Hatırlamıyorum. Zeynep herhalde. Tam hatırlamadım. Oraya geçelim.
Onların hikayesini anlatıyor ve bunlar bir gün lise kurgusu okulda ceset buluyorlar ve dört arkadaş, yani Mert, Burak, Onur ve Zeynep. Bunlar bu cesedi bir yere saklamaya çalışıyorlar ve çok macera dolu bir kitap ve filmi de çıktı. Gidersiniz, mutlu oluruz. <laughs> Mutlu oluruz yani, sanki Beyza Kuş'um ben, tövbe tövbe. Şimdi Varislerin Oyunu ve Acıların Hükümdarı, bir de İmparatorluğun Kılıcı var. Adora Yağmur'un. Ben Varislerin Oyunu'nu çok beğendim. Acıların Hükümdarı'nı çok beğenmedim. İmparatorluğun Kılıcı da yani. Buzdan Kıvılcım'ı okumadım, artı 18'miş. Ama imzalattım sadece. Varislerin Oyunu'nda Iritel, soyadını unuttum Iritel'in. Ve Dristan Asana adında bir ana karakterimiz de var. Iritel'de kız karakterimiz, kadın karakterimiz. <sighs> Iritel intikam almak için bir okula gidiyor ve giderken birisini bık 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 öldürüyor. Sonrasında okula bir giriş kazanıyor, giriyor falan filan. Orada 20 bayağı bir varis var ve hepsi teker teker bir suikastçı tarafından bir gün katlediliyor. Çok güzel anlattım. Şimdi bok gibi anlattım. Acıların Hükümdarı Eira Vaseva adında bir ana karakterimiz var. Nathan diye bir muhafızımız var. Bunlar maceradan maceraya koşuyor. Onu söyleyeyim sadece. Çok hatırlamıyorum. İmparatorluğun Kılıcı'nda Sayıcı Nert adında bir ana karakterimiz var. Zayden. Soyadını unuttum Zayden'in. <laughs> Zayden'in adında bir erkek karakterimiz var. Soyadı yazıyor muydu la acaba? Neyse. Öyle bir ana karakterimiz de var. Bununla tabii Zayden'le Varislerin Oyun'da tanışıyorlar. Yok pardon, böyle göstereyim. Varislerin Oyun'un sonunda tanışıyorlar. Onu söyleyeyim. Oha, ben anırma sesi duydum yukarıdan. Buzdan Kıvılcım'a iklim diye biliyorum. Bir de Karla mı neydi? Tam hatırlamıyorum, okumadım. Siyam Karaca Korel'in ve Kunt Vidar Karyeli hakkında anlatıyor. Karaca bir doktor sanırım. Doktorluk okuyor ama bitirmedi. Ve Kunt Vidar Karyeli adında bir boksörümüz var arkadaşlar. Karaca'nın da abisi Karam var. Kunt Karam'ı öldürüyor. Bu spoiler değil. Bunu başından da okuyacaksınız zaten. Kunt Karam'ı öldürüyor ama aslında olaylar karmaşık. Karaca Kunt'tan intikam almak için birlikte oluyor. Ama kitap çok yarım bitiyor. Okuyan anladı beni. Çok çok yarım bitiyor. Ve 5. kitap çıkmazsa alacağım. Kimsesizler Matematiği okumadım. Kırık İnci'yi okumadım. Siren'i okumadım. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı okumadım. Pandora'nın Kalbini okumadım. Kibrit İzmarit okumadım. Felah 1 Felah 2 okumadım. Yeşil Sevmeyi okudum. Bir dakika, kızın ismini hatırlamam lazım. Hiç hatırlayamadım. Güllü kızın ismi ama erkeğin ismini hatırlamıyorum. Çok değişik bir ismi var. Bakalım mı arkasına? Ben bakayım. Gül ve Erken ismi yazıyor mu? Bu arada kendiniz gördüyseniz görün. Ya bilmiyorum, ben göremedim. Çok da uzatmak istemiyorum. Durdurun bakın. Yok herhalde. Ay hiç hatırlamıyorum. Gözlerim de görmüyor ki. Bu yaz hikayesi arkadaşlar. Yazlık bir kurgu tam. Eğlenceli. Ben sevdim. Var mısını okumadım, yok musunu okumadım ama spoiler yedim. Aşk ve Diğer İhtimaller okumadım. Balkabağı ve Tarçın okudum. Bir sitede geçiyor. Bir eve taşınıyorlar. Turuncu kafa. Turuncu kafa da bu. Kızın ismi Beste miydi? Neydi bu? Erkeğin ismi de Burak mıydı? Birce Eren ve Barış Kaan Erbey. Erbay. Bunlar bir markette çalışıyor ikisi de. Komşular ve Barış dinozorlar çok ilgili bir adam. Onu söyleyeyim. Yalancı Aşklar Sokağı'nı okumadım. Yalancılar ve Yabancılar 1 ve 2'yi okudum. Hatta çok keyifli bir kitap. Lise kurgusu. Ana karakterimiz olan Peri var. Erkek karakterimiz Yekta var. Ve olayların baş tacı Bade var. Şerefsiz. Ama kitabın sonunda Bade'yi seveceğinize inanıyorum. Bence seversiniz. Oyuncak Müzesi katilli bir kitap ama okumadım. İkincisini aldım kargoda ama okumadım. Bir Kibritli Yok Olmak askeri kurgu ve erkek ağzından anlatılıyormuş. Onu söylemek istedim. <laughs> Okumadım. Bronz 1, 2, 3. İkincisinde şu an sayfa 130'dayım. Birincisini dün bitirdim. Hatta postledim ve maratonda attım. Ve güzel bir kurgu. Ana karakterimiz olan Hisar Alatav ve Bronz adında bir erkek karakterimiz de var arkadaşlar. Hisar çocukluğundan beri hiç sevilmemiş bir kadın ana karakter. Ne babası tarafından ilgi görmüş ne de annesi tarafından ilgi görmüş. Yetersiz sevgiye muhtaç kalmış bir çocuk arkadaşlar. Hep onun abisi seviliyor ve kendisi hiçbir şekilde sevilmiyor. Yani istenmeyen bir kız çocuğu o yalnızca. Bronz tabii ki de ve Hisar annesinin günlüğünü, annesinin kendisine yazdığı günlüğünü almak için bir müzeye gidiyor ve araştırma yapıyor. Tabi bu sırada Bronz da araştırmadan edemiyor. Bronz'la karşılaştıktan sonra Bronz onu evine alıyor. Tabii ki de bir çıkar için evine alıyor. Yoksa bir adam neden kızı bir evine alsın? <laughs> Bir çıkarı olmayacaksa. Çıkar dediğimde kart. Kendi kartı kayıp. Hisar'da zannetti onu. Birlikte işbirliği içine girdiler falan. Ama Bronz Hisar'a günlüğü vermemekte ısrarcı arkadaşlar. Ve birinci kitabın sonu çok yarım bittiği için direkt ikinci kitaba geçtim dün. Bence anlattığımı, <laughs> yeterince anlattığımı düşünüyorum. Gümüş Yürek 1 ve 2 okumadım. Kopuk Bağlar okumadım. Vahşi Bağlar okumadım. Mahi okumadım. Bitiş Çizgisi artı 18 okumadım. Powerless çok beğeniyordum. Aldım ama daha başlamaya fırsat bulamadım. Kalp Muhafızı 1 ve 2. Sara ve Hazar adında bir ana karakterlerimiz var ve Sara prenses, Hazar da kalp muhafızı. Yani kızın kalbini korumakla görevli bir muhafız. Kar Küresi, Kartanesi çok... Kar Küresi'nin Kartanesi kitabı da var ama Nasıl açıklayacağım bilemedim. Neyse, konusunu anlatayım. Eylül ve Melih adında bir ana karakterimiz var. Ve Kar Küresine ben... Nefesim tükendi. Kar Küresi de benim ilk okuduğum kitap olduğu için tam açıklayamayacağım arkadaşlar. Hatırlamıyorum. Ama Eylül ve Meri adında bir ana karakterler var. Meri eline eldiven giyiyor. Kimsenin <laughs> konuşamıyorum artık. Eline ellemesini istemiyor. Takıntılı bir psikopat. Bir dakika şuraya çıkayım artık, yoruldum ya. Bir dakika. Ay, kameranın içine girdi yani. Heh. Ve öyle yani. Kar Tanesi kitabı da var, haberiniz olsun. Kuzenimden alıp okudum ben onu. Ciltsiz diye de geri verdim. Ciltli yan yana koyamam ben onu. Bul Beni. <laughs> Bul Beni okumadım. Kalpsiz Avcı'yı okumadım. Hırsızların Dansı 1 ve 2'yi okumadım. Uluslararası Bir Aşk Hikayesini okumadım. Fantom Etkisi'ni okudum ve son 70 sayfa kala bıraktım. Çünkü sıkıcıydı ve çok betimleme kullanılmış bir kitapta. Fantastik bir kitap. Bu arada ikincisi de çıktı. Ve şu anda Reyhan Suikastçısı satışta. <laughs> Reklam yapıyor gibi hissediyorum. Anlaşma yapabilir yazarlar benimle ya. Ben Fantom Etkisi'ni beğenmedim ama beğenenler belki olabilir. Bir şey demeyeceğim. XOXO bir şey ya. Nasıl anlatayım? K-pop'la alakalı bir kitap. Arkadaşım önermişti. Okudum ama sıkıcı. Sihirli Listeyi yarım bıraktım. Vallahi içmişti. Her ikincisini okumadım. Ev Arkadaşım 1 ve 2'yi Wattpad'den okumuştum. Wattpad kapanmadan önce ve çok önceden okumuştum. Çok beğenmiştim. İnternetten bakmıştım, araştırmıştım çıkmış mı diye falan filan. Çıkmıştı ama almaya vakit bulamamıştım. Yeni almıştım. İşte geçen sene falan aldım. Yaz Uykusu'nu okumadım. Aşık Olmak Korkusu artı 18 okumadım. Kimse Gerçek Değil okudum ama hiç beğenmedim. Yani çok psikolojik bir kitap ve sıkıcıydı. Bilmiyorum, seven olabilir tabii ki de, karışmayacağım ona yine. Yılan ve Gecenin Kanatlarını okumadım. Hiçbir Dünyanın Kızını okumadım. Düşmüş Tanrıların Çocuklarını okumadım. Zamansız okumadım. Kasırgaya Kanatsak okumadım. Notanlar Ervalar okumadım. Çevrim İçi okumadım. İzler Kalır okumadım. Adro Yağmur'un okuma günlüğü var. Bunu dolduruyorum her gün. Sokak Nöbetçilerini okumadım. Kazazade'yi okumadım. Çiçekler ve Yasemin ve Oyunbaz'ı okumadım. Okumamışım çoğunu. Ama bilirsiniz biz okur severler kitap almaya bayılırız. <sighs> Maçakazı 1, 2, 3 okumadım. Yıldız Haritası okudum ama beğenmedim. Normal bir romantik bir kitap. Zaten ilk zamanlarda okuduğum kitapta Beyza Koç'tan sonra Kübra Nur'a geçmiştim. Sevgili Limon Çiçeği okudum ama kızın erkek mi ağzından anlatıldığını bir bok anlamadım. Yani kız mı erkek mi ağzından anlatıldığını anlamadım. Herhalde kızdı. Eğer Peşinden Gelirsem çok güzel bir kitap ve gereken ilgiyi görmediğini düşünüyorum. Kitabın bir dakika ana karakterini hatırlayacağım. Armin Yücel ve Soran Kalaycı adında bir ana karakterlerimiz var ve Armin Yücel'in hayalleri erkek arkadaşı tarafından bir gecede elinden alınıyor arkadaşlar. Parasını falan alıyor. Küçük Mucizeler okudum ama konusunu nasıl anlatacağım bilemedim. Bir tane karakterimiz var, adını hatırlamıyorum ki.
Doruk Ataoğlu bu arada ikinci eşi. Kadının. Ya yazmıyor çocuk ismi de. Şimdi burada bir ana karakterimiz var arkadaşlar. Burada da ana erkek karakterimiz var. Bu kızın kocasını sevmiyor ama çocuğu var ondan, yani küçük bir çocuk. Doruk Ataoğlu ile evleniyor ve Doruk Ataoğlu üvey çocuğunu çok seviyor. Üzerine bir tane daha çocuklar oluyor. Kız çocuğu diye hatırlıyorum. Üç Yapraklı Dudu, hatırlamıyorum ki isimlerini. Kızın ismini hatırlayamam. İmkanı yok, hatırlayamam. Çok değişik bir isimdi sanki. Poyraz Sarıcıoğlu var ama kızın ismi yazmıyor. Poyraz Sarıcıoğlu mu? Bakayım. Sarıcalı diye bir ana erkek karakterimiz var. Bunun kızın bir evi var. Yanına da kulüp açıyor Poyraz. <sighs> Anladınız siz devamını. Yoruldum. Bir İstanbul Gecesi Zeynep ve erkeğin ismini de unuttum ya. Of, hiç hatırlamıyorum. Ayaz'mış. Zeynep Ayaz'ın hikayesini anlatıyor ve şunlar hep akrabalık ilişkisi. Şunlar da öyle. Mesela arkadaşlar burada Poyraz Sarıcalı diye bir ana karakter vardı ya. Bunun kardeşi burada. Can Bora Sarıcalı diyebiliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ha, tamam, Can Bora Sarıcalı, evet. Bununla bu kardeş. Erkek karakterleri. Burada kadın karakterle, yani ismini unuttum. Nehar mıydı? Evet, Nehar Erarslan'la Bahar adında, bunlar da kardeş. Adem Saatçi bu kitapta erkek karakter. Zeynep, Nehar ve Hare kuzenler. Buradaki ana karakter kızın ismini hatırlamıyorum ama burada hiçbir bağlantısı yok. Görümce gibi bir şey oluyor bunlarla. Çok da detay veremedim. Hatırlamıyorum zaten doğru düzgün. Dün bugün yarın sonsuza kadar okumadım. Burak Ant ilk 90. Sayfada kaldım ama okumadım. Doğum günü kızı artı 18 okumadım. İz Kokan Zeytin Ağacı artı 18 değil. Askeri kurgu okumadım. Vavelya bu arada. Vavelya diyorum ben buna. Artı 18 diye biliyorum. Okumadım. Belladonna tam yanlış bilgi vermek istemiyorum ama bilmiyorum tam. Belladonna başladım ama çok sıkıldım, bıraktım. Tuvaldeki Yaralar 1. 6. kitabı falan var ve Düşmandan Aşka Zoraki Evlilik bayılırım. O yüzden aldım. Ama daha başlamadım. 6. kitabı falan da var bunun bir de. Beyaz Diş Klasik okumadım. 10 Kişiydiler okumadım. Visnella'yı <sighs> bir fuardan aldım. <laughs> Ve bu fuar bizim öğretmenimizin arkadaşının kitabıymış. Yabancı bir yazar ama aldık işte üzülmesin diye. Saklambaç ve Sobe Okumadım. Artı 18 diye biliyorum. NG Kabal'ın kitabı bakın şurada. Hepimiz gökyüzü olmak istedik. Bronzu şimdi okuyorum ve şuradakileri de gösterip videoyu kapatacağım. 23 dakika olmuş. İşte bir karakter kartımız var. Karantinanın çok tatlı. Bunu kuzenime aldım. Kuzenim kaybetmiş herhalde. Benimki burada. Burada imza var Emre Gül'ün. Burada kartüresi var. Açayım mı? Müzik. Müzik arada değişebiliyor ama elim acıdı. Burada okuma gözlüğü var, boka yaramıyor. Işık sarca var burada. Günlüğü var kızın. Allah kahretsin düşeceğim. Öyle. Buraya da ben yaptım. Bu arada bunları ben yaptım. Şuraya bakar mısınız? Şaka mıdır bu? Şu ilk yaptım. Yok pardon, şu ilk yaptım. Bu ilk yaptım. Bu son yaptım mı neydi? Çok güzel bence. Yani kitaplarım bu şekilde. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Zaten sesim çok bitti. Benim yoruldum ben. Uf, tamam, ben kapatıyorum videoyu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videom ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Koskocaman öptüm. Bay bay.